3, 2, 1.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size biraz elektronik harp konusunda burada gördüklerimizi teker teker anlatacağım. Ya biz yani artık söylemekten ben yoruldum, siz de muhtemelen dinlemekten yoruldunuz. Artık elektronik harp olmadan yeni nesil bir savaş yok arkadaşlar. İsterseniz İran, isterseniz Rusya, isterseniz Ukrayna sahası, isterseniz Pakistan-Hindistan savaşına bak. Elektronik harp konuşulmayan bir dakikayı söyleyemezsiniz bana. Savaşın şeklini değiştiriyor. Ve ben bu konuda bunu iddialı olarak bir şey söyleyeyim. Dünyanın sayılı elektronik harp gücüne sahip olan bir ülkeyiz. Demin onu sordum. Arkadaşlar dedim ki ya tamam eyvallah. Peki dedim biz niye bu kadar iyiyiz? Tamam, mühendislik kabiliyetlerimiz var. Sahada test ederek geliştirdiğimiz bir sistemden bahsediyoruz. KORAL. Bakın Türkiye artık 4. nesil elektronik harp sistemlerini geliştirmiş. Yani biri yapmışız, sonra ikiyi yapmışız, sonra üçü yapmışız, sonra dördü yapmışız. Her defasında öğrendiklerimizle bir üst seviyeye çıkıyoruz. Geçen gün ilginç bir tabir kullandı Sayın Aselsan'ın Genel Müdürü, Ahmet Müdürüm. Dedi ki KORAL şu anda etki menzilini 2 kat arttırdık, gücünü de 2 kat arttırdık. Zaten KORAL bu konuda efsane bir yerdi. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Sayın Savunma Bakanımız da dedi ki bazı sistemleri açtığımızda diğer ülkelerdeki insanlar veya yetkililer, muhataplarım lütfen sistemi kapatın, hiçbir şeyi çalıştıramıyoruz diyorlardı. KORAL çalıştığında radar anlamında, jammer anlamında müthiş bir boyutta arkadaşlar. Yerde çalışan hiçbir radar bırakmazsınız. Artı radarları aldatabilirsiniz. Nasıl diyeyim size? İsrail konusundan giderek söyleyeyim. Bir ülkeye, bir hava sahasına gireceksiniz. Koral'ı hudutta çalıştırmaya başlıyorsunuz. Menzilini söylemeyeyim. Açıldığı andan itibaren hava kuvvetlerinize yerdeki radarlarla görünmez bir koridor oluşturuyor. Ve o koridordan hava kuvvetleriniz giriyor, etkisini gerçekleştiriyor ve sahanın tekrar dışına çıkabiliyor. Yani ne kadar önemli değil mi? Bunun bir de nesi var? Havadan olanı var. Hava SOJ diyoruz. Yani şu anda Aselsan'la TUSAŞ'ın beraber geliştirdikleri o. Bu onun kara versiyonu.
Bunu açtığınızda ve koyduğunuzda o bölgedeki bütün radarlar ya köreltiliyor, ya çalışamaz hale getiriliyor ya da aldatılarak sahte görüntüler oluşturuluyor. Yani nasıl diyeyim size, 3 tane uçakla içeri giriyorsunuz ama bir anda radarda yüzlerce uçak gözükebiliyor. Hangisi doğru ve kime füze fırlatacaksınız? Hiç kimse 100 tane uçağa füze fırlatamaz sahte hedeflere. O yüzden de atış yapmıyorsunuz. Veya siz bu bölgeden gireceksiniz, kuzeyden gireceksiniz. Ama sahte hedefinizi güneyden oluşturabiliyorsunuz. Bütün radarlar ve hava kuvvetlerini çeviriyorsunuz ve siz yukarıda bir radar boşluğu oluşturarak içeri girebiliyorsunuz. Bunu Pakistan kullandı. Pakistan, bunu dediğim bunu kullanmadı. Bu yöntemi Pakistan'da kullandı. İsrail-İran Savaşı'nda bunun başka versiyonlarını, hava versiyonlarını bunu kullandı. Size anlatırken şöyle anlatayım. Mesela şimdi hava sojumuz yapılıyor. Hava soj geride. Önünde ne var? Uçaklarımız var. Hava sojun açtığı alanla bölgede bir koridor oluşturabiliyorsunuz ve o bölgede koridorla girebiliyorsunuz. İsrail, İran'da bunu yaptı. O alıştırdığı koridorlardan içeri girdi. Hava hakimiyetini sağladı. Hedefleri vurdu ve çıktı. Dünyada bu kabiliyete, yani bu operasyonu yapabilme kabiliyetine sahip elektronik harp sistemlerine sahip olan ülkelerden belki 3, hadi biraz daha zorlayın, 5 ülkeden bir tanesisiniz. Hatta bazı konularda ilk 1-2'desiniz diyebilirim. KORAL bu anlamda çok önemli. Gelin şimdi sizi başka bir yere götüreceğim. Özellikle Ukrayna Savaşı'nda biz bir şey gördük. Karşınıza gelen bir sürü sürü halinde dronlar gördük. Ve bu dronlar yüzünden aslında yüz binlerce asker öldü. Hatta bütün hava savunma sistemleri bu dronlarla vuruldu. Şimdi gelin bakın Ejderha'ya bakalım. Ejderha nasıl bir sistem? Ejderha daha önce de gördüğüm bir sistemin daha gelişmiş hali. Şimdi Ukrayna'da Rusların elinde eğer bu olmuş olsaydı gerçekten çok efektif olarak kullanırlardı ve dua ederlerdi bu sisteme sahip olmak adına. Niye söylüyorum bunu? Bunun önünde bir alan var ve bu alan üzerinden, bu arada bunu söyleyeyim, bu da bir elektronik harp. Demin gördüğünüz karıştırıcıydı. Bu imha edici ve etkisiz hale getirici. Aslında bu bir silah. Elektronik harbin silahı bu. Ne yapıyorsunuz? Karşıda bir hedefi gördünüz. Radarlarla hedefi tespit ediyorsunuz. Buradaki sistem o bölgeye içinde elektronik aygıt olan bütün devreleri yakıyor. Ben şunu sordum. Dedim ki bu yalnızca kullanırken şunu mu kullanacaksınız? Yani Uzaktan kumanda edilenleri mi? Yok dediler. Kablolu dahi olan dronlar dahil olmak üzere kamikaze dronlar dahil yok, hepsini vurur. Çünkü sebebi ne? İçinde devre varsa bütün devreleri yakabiliyor. Lazer güdümlü silah sistemleri gibi de değil. Çünkü lazerde belli bir süre üzerine tutmak zorundasınız. Bunda geçmeniz yeterli. Yani yakaladınız, üzerinden şöyle geçtiğiniz andan itibaren yok edebiliyorsunuz. O yüzden buna şunu söyleyebiliriz. Sürü drone katili lakabı bence buna çok yakışıyor. Ve geleceğin savaşlarında, drone savaşlarında, kritik tesislerin korunmasında, üslerin korunmasında çok önemli olacak ve muhtemelen ihracat potansiyeli en yüksek olanlardan bir tanesi bu. Drone katili diyebiliriz. Aselsan'ın daha önce yaptığı ve yavaş yavaş artık menzil ve imha kabiliyetini arttırdığı bir şey. Sürü halinde yok edebiliyor. Ben alanını söylemeyeyim size ne kadarlık bir alanda ama bu alanda tek bir tane değil. Sürüyü imha etme yeteneğine sahip olan bir sistemden bahsediyoruz. Ejderha AD 200 hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi Ukrayna Savaşı'na Rusların elinde olmuş olsaydı bugün başka bir şeyi konuşuyor olurduk. Rusya-Ukrayna Savaşı'nda. Gelin bir tane daha sistem var. Demin gördüğünüz neydi? Demin gördüğünüz radarlarla ilgiliydi. Bu neydi? Dronlarla ilgiliydi. Şimdi göreceğiniz sistem ise Puhu 3LT. Bu başka bir sistem. Bakın bu da bir elektronik harp sistemi. Bu sistemin görevi ne? Bu sistemin görevi sahadaki muhabere vasıtaların, yani elektronik haberleşme yapan bütün sistemlerin yerini bulmak, tespit etmek, tanımlamak ve onun üzerine de bilgilendirme yapmak. Demin çektiğim videolar vardı hatırlarsanız. Size bir şey demiştim. Bazen sistemleri görebilmek için radarla görürsünüz. Bazen sistemleri görmek için ekstra olarak elektronik harp sistemlerine ihtiyaç var. Siz radarınızı açmadınız ama uçağınızda telsizle konuşma yaptınız. Telsiz konuşmasını yakalayabiliyor ve orada bir uçan vasıta olduğunu tespit edebiliyor. Ve bunu alıp demin gösterdiğim o siperlerle okuyabiliyor ve siperlere diyor ki bakın diyor, siz radarda burada bir yer bir şey görmüyorsunuz ama ben havada burada sizin radarınızda görülmeyen yerde bir elektronik haberleşme, bir muhabere tespit ettim diyorsunuz ve aslında döndürüyorsunuz şeyinizi, Siperin radarını döndürüyorsunuz ve oraya yoğunlaşıyorsunuz. Ve o yoğunlaşmanın sonunda aslında o görünmez uçak diye söylediklerinizin tamamını da tespit edebiliyorsunuz. Başka? Sahadasınız. Hangi birlik nerede? Hangi birlik hangi yerde manevra yapacak? Hem tespit edebiliyorsunuz, hem dinleyebiliyorsunuz, hem de karıştırma faaliyetlerini icra edebiliyorsunuz. Bakın bir kez daha söyleyeyim. Elektronik harp olmadan artık bir savaş düşünülemez. Pakistan-Hindistan savaşı sırasında elektronik harp üstünlüğü Pakistan'a Hindistan karşısında ezici bir üstünlük sağladı. O üstünlük elektronik harp sayesindeydi. Savaşta en fazla konuşulan ülkelerden bir tanesi Çin'le beraber Türkiye'ydi. Türkiye'nin elektronik harp konusundaki imkan ve kabiliyetleriydi. Yani birçok şeyi anlatmaya çalışıyorum. Birçok şeyin üzerinden geçmeye çalışıyorum. Defalarca bazı konuları anlatmaya çalışıyorum. Yerinde anlatmaya çalışıyorum. Artık size dokunarak göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar gerçekten Türkiye yeni nesil asimetrik savaşa dünyada en hazır ülkelerden bir tanesi. Onu söyleyebilirim. Elektronik harp konusunda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.